Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin restorandan olan görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yakınları tarafından çekilmiş fotoğrafta Gökberk Demirci şarkı söylüyor arkadaşlar. Ve bu kareler sosyal medyada çok beğenilmiş ve paylaşılmış. Fan sayfalarında Gökberk Demirci'nin şarkı söylediği, nasıl bir şarkı söylemiş paylaşılmış arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Gerçekten Gökberk Demirci'nin hayranları çok. Son zamanlar Yemin dizisinde çekimleri devam etmesi ve 4. sezonu Gökberk Demirci Yemin dizisinde olması fanlarını, hayranlarını kırmış, fakat yeni sezonda Gökberk Demirci'yi yeni bir dizide görmek istiyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.